Start verildi ve koşu başladı. Büründor 5 boy kadar tereddütlü çıktı. Evet, dış kulvardan atak yapan Uğurtay yarışın liderliğini aldı. Yarışın son 1200'e doğru 1,5 boy farklı bir liderlikle Uğurtay kaçıyor. İkincilikte şu anda 2 boy gerisinde Cebrah'ı görüyorum. Evet, Cebrah temposunu artırıp Uğurtay'ı yakalama gayretleri içerisinde ama yarışın son 1000 metresine 1,5 boy farklı. Evet, Uğurtay lider olarak gidiyordu. Cebrah temposunu artırdı. Farklı bir boya kadar indirdi. Hemen Cebrah'ın yanına da evet Ercihan geldi. Yarışın son 800 metresine gidiyoruz. 1,5 boy farklı. Temposunu artıran Uğurtay lider. Şimdi 2 boy farklı Uğurtay lider sayın yarışseverler. Ve yarışın son 600 metresine Uğurtay 2 boy farklı lider olarak geliyor. 2 boy gerisinde gene Cebrah'la Ercihan tek at gibi dördüncüye girmeye çalışan Büründor'u görüyorum. 604 arasında son düzlük döndü sayın yarışseverler. Ve Uğurtay 3 boy fark liderliğini koruyor. Yarışın son 400 metresine doğru gelinirken. Evet, şu anda ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşincilik mücadelesi var. Uğurtay 5 boy farklı koşunun lideri. Yarışın son 200 metresine doğru gelirken 4 boy farklı liderliğini Uğurtay sürdürüyor. Dışarıdan Büründor'un atakları var. İkincilik için Cebrah'la mücadele ediyor. Evet, Uğurtay çoktan potaya geçti sayın yarışseverler. İkinci, üçüncülük mücadele sürüyor. Dışarıdan gelen Büründor'la Cebrah arasında bu mücadele. Uğurtay çoktan potaya geçti. Evet, bu mücadelenin neticesi de Cebrah ve Büründor arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor.